Tabii ki. Bunun yanında da e, sizlerin ne sıkıntıları varsa çoğu arkadaşlarla geliyoruz, gidiyoruz belediyemize. Çözülecek, yapılabilecek işleri her şekilde elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama bizim boyumuzu aşan da, kendi boyumuzu aşan şeyler için de zaten insanlar gelmiyor da ufak tefek şeyler de sağ olsun belediyemizde yardımcı oluyorlar. Elimizden geleni biz de sizler için her zaman yapıyoruz, yapmaya da devam edecek. Allah hepinizden razı olsun. Ben burada bitireyim. İnşallah burada başkanımız da geldi. O kahvaltısını yaparken gerek Cumhur kardeşim, gerekse Kemal Bey, Harun Bey sizlere bu konularla ilgili bu işlere gel başkanım, yer içi var burada. Buyurun gel.
Cümleten hayırlı sabahlar. Afiyet olsun.
Sağ olun. Gel buyur. Bir kayıver. Veya da atla oraya. Bilgi verecekler. Gerçekten bunlar samimi olarak söylüyorum. TOKİ'nin toplantısı var. Bugün sabah acil ona gittiler. Ben bilgim olduğu için söylüyorum. Başkanımız da zaten İstanbul dışında. Onun için gelemediler. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Allah hepinizden razı olsun.
Onaylattı, çıkardı. Ee, bununla ilgili uygulamada sıkıntılar var. Ee, şimdi uygulama olarak birincisi zaten biliyorsunuz bodrum katlarının iptali, e, çatı yerine de dubleks yerine de bir tane kat verilmesi. E, bu e, ilk başta söylenince çok güzel geldi hepimize. Ama şimdi uygulamada çok sıkıntı yaşıyoruz. E, birincisi plan notlarında bir e, maddi bir hata var. Ondan dolayı şu anda e, projeler onaylanmıyor. Bu maddi hata yetmiş santim su basman yazılmış. E, maksimum yetmiş santim yazılması gerekirken yetmiş yazılmış. Bundan dolayı da memur arkadaşlar projelerimizi onaylamıyor. E, mesela ben sıfır su basman yaptım cadde üzerinde bir yerim veya on santim. Bunu e, memur arkadaşlar onaylamıyor. Başkanlıktan olur bekliyor. E, bununla ilgili zaten başkanlığa çok kez bilgi gitti. E, İnşallah bir iki gün içinde çözülecek deniliyor. E, ikinci önemli mevzu da çatılar betonarme olacak. E, yani ahşap çatı, çatı kabul edilmeyecek. E, bununla ilgili de e, şimdi son katın betonunu attık. Üstüne bir buçuk metre mahya, bir beton daha atacağız. Bununla ilgili de kalıp sökme, e, o betonu atma, yani uygulama açısından çok sıkıntılı olduğu müteahhitler tarafından yine başkanlığa iletildi. Biz de aynı şeyi ilettik. Bununla ilgili de yine çözüm bekliyoruz. E, kesin net şöyle olacak diye bir şey gelmedi bize. O yüzden bununla ilgili de memurlar onay yapmıyorlar. E, bunun dışında E, merdivenlerle ilgili sıkıntılarımız var artık. Nasıl bir sıkıntı? Şimdi on beş elli olan yerlerde sahanlıklı merdiven kullanıyorduk. Şimdi bu on beş elli olan yerler on sekiz elli oldu artık. on sekiz elli olduğu için de yangın yönetmeliğinden dolayı sahanlıklı merdiven kullanmak zorundayız. E, on sekiz elli olan yerlerimiz de yirmi bir elliye çıktı. Bunlarda da çift merdiven gerekecek artık.
Onu şeyle çözüyorlar. Neyse.
Varsa bir çözümün abi dinleyelim onu da. Yani çift merdiven olacak, ikisi de sahanlıklı olacak. yirmi bir ellinin üzerinde olduğu için.
Ben Çanakkale'de bir inşaat yapıyorum. Orada aynı yirmi bir elli bizim e, yüksekliğimiz. Orada da aynı sorunla ilgili bir problem yaşandı. İkinci merdiven, yangın merdiveniyle alakalı. Sonra yönetmelikte bir şey buldular. Ben onu yine size bildiririm. Yukarıdaki bizim dublekslerin çatı arasındaki çatı burada yok artık dubleks de.
Çatı aramız yok artık yani.
Ha, bizim orada olduğu için dubleksten eskiden hala devam eden çelik kapı yangın merdiveni.
Kat. Zaten biz önceden ona göre yapıyorduk. on sekiz elli iken
Öyle çözüldü yani o.
So- sorun zaten o.
çatı piyesini say-, saymıyordu yönetmelik. Çatı piyesi yükseklik olarak sayılmıyordu. O yüzden yirmi bir ellide kalıyordu. Çözüyorduk işimizi tek merdivenle. Şimdi iki merdiven mecburi oldu. Yani cadde üzeri, e, eski Edirne asfaltı vesaire. Bunlar da artık yangın merdiveni olacak. Yani iki merdiven, ikisi de sahanlıkta olacak mecburen.
E, yetmiş, seksen, yüz, yüz on metre temelli bir binalarda nasıl olacak?
Yani işte ufacık binalarımız var bizim.
Sıkıntı yani.
Ama yangın yönetmeliğinden dolayı yani ben bir çözüm görmüyorum açıkçası. Bunlar böyle yapılacak gibi görünüyor. İtfaiyeyle de görüşüldü bu. E, direkt gittik itfaiyeye, görüştük. İtfaiyenin de görüşü bu yönde. Yani bunlar böyle yapılacak diyor. Yani bununla ilgili de e, yetki bakanlıkta. Yani
Eğer tekrar çatı arasına yani dublekste dönülmüş olsa burada sorun çözülecek, doğru mu?
yani kısmen sahanlıklı merdiven mecbur ama çift merdivenden kurtulabilir.
Yani ha, ama yani o zaman bu gelen yönetmeliğin bizim için çok ciddi anlamda sorun yani.
İşte artıları oldu, eksileri de oldu maalesef.
Eksileri had safhada.
Yani benim aklıma gelenler bunlar yönetmelikle ilgili. Başka bir şey var mıydı abi?
Yani şey, dükkanların bodrum katlarını
Yani dükkan, dükkanları, bodrum katları dükkana bağlayabileceğiz. Yani üst katı, zemin katı e, dükkan yaptığımız zaman bodrum katlar depo olabilecek. Bunda bir sıkıntı yok. Ama daire olduğu zaman e, bodrum kat binaya ait depo olacak mecburen.
arkadaşlar
E, bunu da yine planlamada, sözleşmelerinizde dikkate almanız lazım.
Ticari artı konut mu olması gerekiyor yoksa ikisi mu?
Yok. Normal konut yerlerinde de dükkan yapabiliyoruz zaten. Onu o şekilde çözebiliriz.
Kemal Bey, bodrum katlardaki yükseklik oranında bir değişiklik oldu mu?
Bodrum katlarda yok abi. Yani su basma sadece yetmiş santimle kısıtlandı.
Ha, yükseklik bazında kullanıma, kullanıma e, uygun olmasın diye iki yirmi falan konuşuluyordu ya.
bodrum daire değil.
Yok.
Öyle bir şey yok değil mi?
Yani plan notunda öyle bir şey yazmıyor. Yönetmelikteki yükseklik sınırı neyse o abi.
O yönetmelikte var Kemal abi. Yani iki kırk zaten yapılabilir.
Yani
Ama eğer depo kullanacaksanız boşuna bir metre daha fazla benim bir anlamı yok. Maliyet.
Tabii amaç, şuradaki amaç şu, iki yirmi çoğu yerlerde ülke geneline baktığınızda kullanılmasın diye iki yirmide tutuyorlar, depo olarak kullanılsa su basmanını artık onu bilmiyorum, yetmiş olabilir sınırı, sıfır olabilir diye bir e, söylenti vardı. Ben ona binaen sordum arkadaşlar bilgilensin diye.
yani ona başkanlık öyle bir karar alabilir belki, bilmiyorum. Ee, yasal bir yetkisi var mı onunla ilgili?
Yani kullanılması istenilmiyorsa, tekrar konuta çevrilmesi istenilmiyorsa büzük yapılabilir mantığı vardı, ondan dolayı sordum.
Alırsa uygularız yani. Yani anladım. Yani bence mantıklı abi.
Müdürüm gel böyle. Metrekareye kadar olan şeyler var mesela sokak arasında altı yüz metrekareyi toplarsanız altı kata kadar, cadde üzerinde sekiz kata kadar. Bu biraz yanlış ifade edilmiş ya da yanlış anlaşılmış yani genelde müteahhitler açısından. Hani şu anlaşılmış sadece başkanım, e, komple sekiz kat direkt yapabiliyoruz ya da direkt sokak arasından altı yüz metrekareyi yakalayınca altı kat yapabiliyoruz, öyle bir şey yok. Mevcut ayrı ayrı meri plana göre yapılan inşaat alanını topluyoruz. yüzde on imar artışı var, yüzde on emsal dışı alan var. Toplam takribi yüzde yirmilik bir artış geliyor. Gelen artışa göre o altı kat mı olur, beş kat mı olur, belki beş buçuk kat mı olur, o, o zaman belli olur.
Üst sınır var mı orada?
altı kat. Sokak arası altı kat maksimum, şey sekiz kat caddeler. Ama bin iki yüz metrekareyi aşarsa on üç kata kadar yapabiliyoruz. Onda bir sıkıntı yok.
Kaç metre?
bin iki yüz.
bin iki yüz. Bin değil miydi orada?
Eskiden bindi.
Eskiden bin miydi?
Şu an altı yüz ile bin iki yüz arası altı ve sekiz kat.
Ha, altı yüz ile bin iki yüz sınır arası geldi.
bin iki yüz üzerinde rahat. Serbesttir yani.
Yani bin metre yeri olan şu anda o on üç kat yapamıyor mu?
Tek parsel olursa yapamaz.
Tek parsel olursa oluyor.
Başkanım, Kemal abi de bilir belki de e, belki hani aklına gelmedi orada. E, Bodrumların iptal olma durumuyla ilgili bizim yalnız merkez Habiblerle ilgili durum ne olacak? Orada emsalli olduğu için e, çatıyı iptal edip tam kat yaparsak çatı eski yönetmelikte emsale girmiyordu. Tam kat olduğu zaman emsale girecek mi? Çünkü onunla ilgili e, Habiblerdeki durum nasıl olacak?
Merkez e, Bilal'cim, Merkez Habibler bu plan notunun tamamen dışında. Yani e, havza içi olan yerler planın dışında.
Dışında mı? Tamam.
Havza içinde olan yerler.
Yani hepsi.
Yani çünkü o Habiblerde bir kısmı havza içi, bir kısmı havza dışı.
Aynen o yüzden.
Havza içinde olanlar bu planın tamamen dışında.
Hiçbir şekilde.
Sıkıştığınız durumlarda, karar veremediğiniz durumlarda ya bu kontrol mühendü- müdürlüğü mühendisleri, zabıta burada müştereken kapatılması gerekiyorsa çan güvenliği konusunda gerekirse bazı sokakları bile kapatabiliyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Yani bireysel şey yapmayalım. altı metre, yedi metre, iki tane çepesi var, şusu var, busu var. İşin içinden çıkamayız. Ama bir şey yaşadığın zaman belediye olarak biz yanınızdayız bu konuda. Ee, gerçekten e, yaklaşık bir yıldır bu konuyla ilgili de güzel dönüşümler oluyor. Hem cephelerde file uygulaması olsun, hem inşaatların etrafında, arsanın etrafındaki önlemler olsun. Tabii biraz da cezalar falan kesildi, kesilmedi değil.
E, çevreyi kirletme konusunda olsun. Bu konuda da hassasız. E, bu konuda önlem alırsanız iyi olur. Müşterek çalışacağız bu konuda. Tamam.
Başkanım sağ olun, yani sizin yardımınızla ben mesela cadde üzerinde yapıyorum. Çok rahat bir şekilde inşaatımı bitirdim yani.
Tamam.
Eğer sizin yardımınız olmasaydı ben çok sıkıntı yaşayacaktım orada.
Aynen, bazı şeyleri dediğin gibi bize de söyleyebilirsiniz. Beraber de gidebiliriz.
Tabii tabii tabii.
Aşamadığınız bir şey olduğu zaman.
Şimdi dediğim gibi önceden çok düzensizdi. Ama şu anda biz çalışmayı şöyle yapıyoruz. Yapı kontrol müdürümüz, ruhsat verilen yerler bize de geliyor ruhsatlar. Yapı kontrole de geliyor. Genelde şöyle bir yol izliyoruz şimdi. Yapı kontrol müdürlüğümüz bakıyor. Müdürüm diyor burada tedbir alınmış ama malzemeler var. Doğru mu müdürüm? Kabahatlere göre hani biz yapı kontrol bize dedikten sonra hareket ediyoruz. Önceden çok düzensizdi yani. Bu herkes gelişi güzel. Kumunu bırakıyordu, tuğlasını bırakıyordu, demirini bırakıyordu, etrafını çevirmiyor. Yani şu anda e, gelen şikayetleri söyleyeyim size. Genelde saatlerle ilgili. Yani gece geç vak- vakitlere kadar çalışma olayı oluyor. O saatlere uymuyorlar. Ondan dolayı bir şikayetler var. Bir de dediğim gibi işte temel atma aşamasında demirleri koyuyorlar. İnşaatın önüne koymuyor da karşı tarafa koyuyor. Başka bir binanın önüne koyuyor.
Müdürüm, inşaatın önüne koyma şansı olmuyor. Genelde hafriyat alıyorsun. E oraya koyduğun zaman haliyle tır deviriyor, oradaki hafriyat göçebiliyor. Ve orada da kum, çimento önüne koyacağın için karşı demiri de karşı tarafa koymak zorunda kalıyoruz yani. Başka türlü de mümkün olmuyor.
Ya ben ben şöyle söylüyorum.
Yapılacak da bir şey yokmuş.
Yani biraz daha diyorum o saç perdeyi açarak koyabilirsiniz yani.
Evet, mümkün.
Yani
Adamların kapısını engellemeyecek biçimde demek istedim.
e, kimsenin kimseyi rahatsız etmeye hakkı yok sonuçta. Yani burada bir şey olduğu zaman da hesap veremeyiz yani. Ne siz verebilirsiniz ne biz.
Evet. Demir inşaatın önüne koyma şansı olmuyor genelde. Yani küçük inşaatlarda mümkün olmuyor.
Şimdi anlat.
Zaten hafriyat alıyorsun, çalışma para olur.
Ya bireysel olmasın da mesela şimdi böyle karşılıklı yapıyoruz ama mesela bir hemen müdürün bir resim koydu. Gerçekten işine itina vermeyen bir müteahhit bence. Bilmiyorum kim olduğunu. Sokaktan toplamış iki üç tane böyle yırtık mırtık malzemeyi koymuş. Ben demiş etrafını çevirdim. Ya şimdi arkadaşlar hepimiz esnafız.
Başkanım bak ona başkanım.
Efendim?
Azmi Başkan bir baksın ona.
Ha. Hepimiz esnafız. Yani <clears throat> müşteri geldiği zaman bir dükkana, bir iş yerine, yani özür dilerim abi. Eğer dükkanın önünde esnaf süpürmemişse, sabahleyin çöp falan varsa ben oraya girmek istemem. Veya içeride düzensiz, temiz bir ortam yoksa girmek istemem. Ya sonuçta iş yeri kişinin aynasıdır. Yani orada kişi aslında kendini göstermiş olur. Yani böyle kırılmış, dökülmüş, eskiden kullanılmış, yıpranmış, atılmış, belli bir düzeni olmayan bir şey gelecek müşteriyi de Maalesef oradan bir daire alacaksa, bir iş yeri alacaksa şey yapmaz yani. E, der ki bu adam burayı bitiremez veya bunun yaptığı iş temiz, düzgün değildir diye bu sizi de ilgilendiriyor. Hatta ben olsam yani e, reklamı da güzel yaparım. O şeyleri de kullanırım. Hem de çevreye bir güzellik vermiş olur. Hatta bir özür mahiyetinde de inşaat süresince verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz gibi böyle karşıdaki kişileri de etkileyebilecek şeylerle beraber bir düzen sağlanırsa ya sizin açınızdan da, belediye açısından da, Sultangazi açısından da iyi şeyler olur diye düşünüyorum.
Komşularımızdan özür dileriz.
Her geçen gün eskiler bilir. Sokaklarımız daha temiz, daha güzel, daha düzgün, inşaatlarımız daha düzgün e, yapılmaya başlandı. İnşallah sizlerin katkısıyla oluyor bu. Yani biz her ne kadar ceza kessek bile, yani ceza kesmek aslında istediğimiz bir olay değil arkadaşlar. Yani ceza ile bir şeyin önü alınamıyor ama yani bizim de son noktada e, hep arkadaşlarımızla söylüyoruz. İlk önce karşılıklı diyalog, uyarı, konuşarak eğer e, konuşmanın neticesinde de bir şey olmuyorsa e, cezaya da başvurduğumuz anlar oluyor. Çok da sevdiğimiz, ettiğimiz bir şey değil ceza. Çok büyük para cezaları da kesmiyoruz. Özellikle bu inşaat işgaliyle ilgili. Diğer belediyelerde bilmiyorum, iş yapanlar belki bilir. Daha yüksek, daha şeylerden e, cezalar kesiyorlar. Biz e, onu da yapmıyoruz. Küçük küçük e, zorda kaldığımızda ceza kesmek durumunda kalıyoruz. Var mı başka bir şey müdürüm? Başka müdürümüzde bir şey varsa ve senin ifade edeceğin, bekleyeceğin şey varsa.
Ki ama yine en azından sizin ifade edeceğiniz bir şeyler sizin de arkadaşlara.
Evet, <clears throat> cümleten hayırlı sabahlar, cumanız mübarek olsun. Öncelikle bu güzel kahvaltı için teşekkür ediyoruz başkan ve ekibine. Benim sadece dikkatini çekmek istediğim konu şu. Malum yapı ruhsatları zemin artı üçten zemin artı dörde ve çatı piyesleri kalktı. Ama bu süreçte devam eden projelerle ilgili sanki son katlar artık e, yapı ruhsatı zemin artı üç alıp işlem devam edenler bizim için de artık çatı piyesi önemi kalmadı deyip böyle yukarı doğru çok uçanlar var. Yapı denetim şikayet ediyor ve onunla ilgili işlem yapmak zorunda kalıyoruz. Bu konuda hassasiyet gösterin, aksi takdirde bizim de yapacağımız hiçbir şey yok. Kanun, yasa açık. Dolayısıyla biz onu uygulamak zorundayız. Bu konuda son zamanlarda hani nasıl olsa kalktı deyip biraz böyle yukarı çıkanlar var başkanım. Bu konuya dikkat etmeleri lazım diye burada onu uyarayım Sayın Başkan.
Hemen katı düzleyecekler yarınlarını.
Biraz ama oradan da biri geliyor diyor ki hemen yapı denetim yazıyor yazıyı.
Müte- müteahhitlerden değil de şahıs olanlar yap.
Diyor ki burada diyor kaçak aykırı yapılaşma var diyor. Proje ruhsatlı eklerine, biz de ruhsatlı eklerine bakarak işlem yapmak zorunda kalıyoruz.
<clears throat> Bir de ben <clears throat> sadece şey belirteyim. Yani arkadaşlar tabii biz de başkanımız böyle belirledi. Ceza yazma noktasında çok taraftar değiliz. Uygulamada ilk önce gidiyoruz. Bölge mühendisi arkadaş uyarıda bulunuyor, ikazda bulunuyor ama bazen ehemmiyetine binaen Edirne asfaltı gibi çok önemli, yoğun, insan yoğunluğu, sirkülasyonu fazla olduğu yerlerde biraz daha böyle katı olabiliyoruz. Ama genelde biz de ilk önce bir uyarı, ikaz, düzelme olmazsa en son başvuracağımız yöntemdir ceza diye bunu belirtmek isterim.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Yapılan inşaatlarda, şu anda devam eden inşaatlarda çoğu arkadaşlarımız mesela diyor ki e, müracaat edelim, son katı sat dubleksi normal daireye çevirin. Bunun hakkından demiyor da bu arkadaşlar.
Onu demiyor. Onu demiyor. Onu demiyor. Eğer proje tadilatı olursa onun hatta şöyle yaptık, kimle görüştük bilmiyorum. Ee, yani çünkü inşaatlarda bekleme bekleme olmaz yani. Kalfa çalışıyor, bırakıp işini gidecek, ara verecek. Biz şunu dedik. İmar müdürüyle de ben görüştüm. Gerçi imar müdürü yok herhalde. Kimse yok. İmar müdürüyle de görüştüm. Cumhur senle mi görüşmüştüm bilmiyorum projeci olarak. Veya senle mi görüşmüştüm? Birileriyle görüştüm. Hani bir an evvel ilave kat yapacak olan kişiler avan projelerini hazırlasınlar. Şeyleri çıksın ortaya. Ruhsat çıkmadan imalatlarına devam etsinler dedim ben. Tadilatlı projeyle ama. Müdürümün kastetmiş olduğu şu. Eski usul dupleks, on iki elli dupleks daireler büyük olmaya başladı artık. Hani yapı denetimli yer, özellikle arkadaşlar hani geçti şey, proje tadilatı yok Osman abi. Olmadan geçtiği için hani biz de bunları büyük yapalım artık geçti. Kat kat geldi, onu kastediyor ve özellikle şunu arkadaşlar, müteahhit arkadaşlar onu diyor, bir yapı denetim firması var. Bunun tarafından denetleniyorsunuz. Onların verdiği dilek, dilekçeler var. Özellikle tabii yapı denetimci, yapı denetim kanunundan kaynaklanan sıkıntılar var abi. Bunu siz de yaşıyorsunuz. Ee, yani oraya da çok girmek istemiyorum ama konuyu istersen birazcık açayım. Hani yapı denetim firmaları böyle küçük yapılarla falan daha karşıdan buraya geliyor veya buradaki firma karşıya gidiyor. Yani e, maddi anlamda da herhalde e, kazançlı da olmuyor bu iş. Genelde küçük bir şeyde e, durumda hemen dilekçe verebiliyor, istifa verebiliyor. Eğer belediye olarak biz bunu engellemeye çalışıyoruz, bakanlığa veriyor bu sefer. Yani bakanlığa gidiyor, hiç kimsenin haberi olmuyor. Bakanlık işin içerisine girdikten sonra biz de çok konuya müdahil artık olamıyoruz. Resmi işlemleri yapmak zorunda kalıyoruz.
Yani bizim dediğimiz tadilatlı, tadilatını alabilecek, müdürlükle görüşmüş, e, tadilat işiyle ilgili ölçüleri belli olmuş noktalarında e, yani arkadaki prosedürler gelebilir. Biz yardımcı oluyoruz bu konuda. Ama eski on iki elli dupleks olan dairelerde e, neyse projesinde onu yapmakta fayda var. Zaten biz her zaman bu duplekslerle ilgili bölgemizde sürekli toleranslı davrandık. Yani bunu siz de biliyorsunuz. Hepinize yani elimizden geldiği kadar e, toleranslı bir şekilde alanın tamamıyla kullanımı konusunda sürekli yardımcı olduk. Siz bıraktıktan sonra, bittikten sonra, satıldıktan sonra tekrar devam eden sıkıntılı bir süreç var. İnşallah bundan sonra o da olmayacak. Yaklaşık otuz taneye yakın şu anda bölgede yani böyle iskanını almış ve eskiden yapılmış e, yerlerde şu anda bugün itibariyle söylüyorum kaçak yapmaya çalışıyorlar. Ya bunun birçok sebebi var. Ekonomik sebepleri de olabilir. Yani daire fiyatlarının yükselmesi buna şey olabilir başkanım. Ee, neden olabilir? Bir sebebi yani diğer şeyler zaten yapmak isteyen.
Bir de bir şey soracaktım. Demin Kemal arkadaşımız anlattı da ta- tam açıklığa kavuşmadı.
Şimdi ben gireceğim o konulara. Ben gireceğim.
Su basman.
İsterseniz, isterseniz bir şey diyeyim, giriş yapayım. Yani aralarda girdik. Konuşma böyle yarım yarım gitti.
Başkanım biz orada